Bir gün odada oturuyordum. Misafir çocuğu geldi. Dedi çıkar oyuncak. Monopoly'yi çıkarttım. Dedi çıkar telefon. Ev telefonunu çıkarttım. Dedi çıkar bilgisayar. İşte o zaman ağzına iki tane çıkarttım. Annesi dedi niye vurdun? Dedim teyze, 3-5 yaşında misafir çocuğu sanırsın organize gasp baronu. Sun keke, sun. Evinizi 15 dakika içerisinde sizden daha iyi tanır. Tüm prizlerin, kalorifer peteklerinin, tuvalet giderlerinin yerlerini aklına kazımıştır. Evdeki bütün ışıkları birden yakabilir. Aynı anda bütün odalarda bulunabilir. Girdiği odaların kapısını çıkarken açık bırakır. Söylediğiniz cümleleri tekrar eder ve mütemadiyen koşar. Ve anlarsınız ki dünyayı ele geçirmeye çalışan bir uzaylı bu eylemi gerçekleştirmeye sizin evinizden başlamıştır. Giriş yaptıktan sonra çekingen halde susadım diyerek atağa geçmeye hazırlanır. Su getirmeye gittiğinizde peşinize takılarak mutfağa gelir ve evi keşfetmeye başlar. Daha sonra ise odanıza veya girilmemesi gereken her yere girmeye başlar. Yaklaşık yarım saat sonra işgal planı gerçekleşmiş olacaktır. Günümüzde misafir çocuklarına yeryüzünde görülmemiş işkenceler yapılmaktadır. Odadan püskürtmek için değişik yol ve stratejiler bulunmaktadır. Uslu durmayan ve zarar potansiyeli yüksek çocukları roket gibi havaya fırlatanlar ve Cüneyt Arkın yollarıyla tokatlayanlar da vardır.
Oyun mu?
İlk başta çekingen olan bu çocuklar son olarak kıpkırmızı olmuş yanaklar, üst baş dağılmış, saçlar ter içinde bir halde lanet olsun anne yine gelelim tarzı bir edayla usludur Kaan diyen ve elinden çekerek sürükleyen bir anneyle gün sona erer. Ve ev sahibi huzur ve rahatlığa kavuşur bir sonraki gelişlerine kadar. Bilgi Şehri sundu. Eğer yaptığımız videoları beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayabilirsiniz dostlarım. Bilgi Şehri'nden herkese sevgilerle.